Sağ olun kardeşim, hoş geldin. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hem yapıştırırız hem dikiş yaparız.
Aynen öyle.
Öyle bir şey yaparız inşallah.
sekiz yaşında şuruplama tesislerinde ve şişe yıkama işlerinde çalıştım. O arada baş zamanlarımda e, ilkokulumu bitirdikten sonra on yaşında bir zamanlar Kur'an kursunda okudum. Ondan sonra on, on, on iki yaşlarımda terzilik yaptım. sekiz ay terzilik mesleğinde bulundum. Terzilikten sonra on üç yaşlarında, on iki on üç yaş arasında şu anda yerin, iş yerimizin bulunduğu yerde bir ayakkabıcı, tamirci, boyacı var, vardı. O da Akyazı'nın tellalıydı. Onda çalıştım bir sene kadar. Bir sene sonra on üç yaşında şu anda e, Furkan Çelik Caddesi'nde dükkan açtık. Abim rahmetli on beş, ben de on üç yaşındaydım. Orada yirmi sekiz sene kaldık.
Yarım saat falan. Tamam, bir saat falan. Tamam, gel. Güzel değil. Tamam, yapıştıralım. Ne kadar? otuz lira. Sen ne kardeş?
Çalışma hayatımızda Allah'a şükürler olsun hiçbir zaman için bezginlik yapmadık. Ve yorulduk da demedik. Ve hiçbir zaman sıkıldık da kelimesini de konuşmadım bu yaşa kadar geldiğim zaman için. Hayatımı hiçbir zaman için kolaylıkla boş vaktlerimi boşa geçir. Yani hayatımın zamanın boş, çok zamanları boş geç, hiç boş geçirmedim yani. Hatta pazar günleri de dahil, uzun zaman pazar günleri dahil olmak üzere çalıştım. Oğlum devam ediyor. Fakat mesleklerde okullar on iki seneye çıktıktan sonra çırak alamadık. Ve genelde bütün sanatkarlarda bu sıkıntı var. Çoluk çocuk pek sanata girmiyor. Bu iş kirli diyor, bilmem ne diyor. Hep böyle bir alternatif, rahat, aklına göre bir rahat işler, yani böyle masa başı işleri gibi aklı sıra öyle ama öyle bir şey yok yani. Kimisi maden ocağında çalışacak, kimisi altın tezgahında kalacak. Yani herkes maden ocağında, herkes altın tezgahında kalamaz. Hayat öyle bir hayat yok yani.
Ben derim sözleri, ekmek helalından kazanmak için kimse şey yapmasın, çalışsın. İşin kirlisi olmaz, yüzün alnın kirlenmesin. İşin kirliliği, iş kirliliği sabundan sabundan çıkar ama alın kiri başka şeyden çıkmaz. Bunu unutmasın gençler yani. Çalışsın, el kirliliğini yıkarsın çıkar gider. Mühim olan hizmet ve helal kazanç yani.
Teşekkür ederim, sağ olun. Size alındı mı? Tamam. doksan altı senesinde ben dükkanı devraldım babamdan. E, o zamandan bu zamana kadar e, yaklaşık yirmi beş yirmi altı senedir bu e, mesleği icra ettik. E, dolayısıyla zanaatkarlık biraz zor, biraz fedakarlık isteyen, e, aynı zamanda da o hoşgörü isteyen, sabır isteyen bir meslek. Zanaatkarlık zor yani. Bir şeyleri tamir ediyorsunuz, beğendiriyorsunuz. Şimdi meslekler artık, e, meslekler, bu tarz meslekler e, küçümseniyor, kabullenilmiyor. E, çevremizde ve bölgemizde fabrikalar çok. İnsanlar daha çok işte e, sistemli, yani işte belli bir saatte çalışayım, belli bir saatte dinleneyim, işte belli bir saatte tatillerim olsun gibi e, düşünüyorlar. Dolayısıyla bizim mesleklere işte terzilik, işte ayakkabı tamirciliği, oto tamirciliği, işte saat tamirciliği gibi mesleklere, zanaatkarlara pek talep yok. Yani ilgi yok.